Full Time Fulden İzmir'den devam ediyor sayın seyirciler. Geçen sene programımızı takip edenler onu şu anda gördükleri zaman çok yakından tanıyacaklar. Bilal Kartal'dan bahsediyorum. Son günlerde çok başarılı işlere imza attı. Şimdi kendisiyle röportaj yapacağım. Başarıdan başarıya koşuyor. Gerçekten özellikle de sağlığımızla ilgili haberler olduğu zaman benim çok dikkatimi çekiyor. Şimdi Bilal Kartal'a soralım ve Bilal Kartal'ı bir kere daha bir hatırlayalım. Selamlar Bilal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bilal Bey, kendiniz biraz anlatır mısınız?
Tabii ki ben Türkiye'nin ilk özel dedektifi Bilal Kartal. 1995 senesinden beri İzmir Dedektifliği'nin genel müdürüyüm. Türkiye'de ilk dedektiflik işini ben başlattım. 95'ten beri de 18 yılda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Daha uzun yıllar devam edeceksiniz. Son günlerde hem görsel basında hem de yazılı basında büyük bir uluslararası çeteyi resmen iş üstündeyken yakaladınız ve özellikle de sağlığımızla oynadıkları için benim çok dikkatimi çekti. Konuyu biraz anlatır mısınız? Bilmeyen seyircilerimiz bilgilensinler.
Tabii ki bizim özel dedektiflik sektöründe her konuda hizmet verdiğimiz gibi sağlık sektöründe de hizmet vermekteyiz. Türkiye'de bayanlarımız malum bir zayıflama merakı içerisinde. Ondan dolayı kısa yoldan zayıflama peşinde koşan bayanlarımız internetten bazı zayıflama ürünleri satın almışlar. Bu ürünler bitkisel ürünler, bitkisel tozlar, buna benzer gıda maddeleri. Bunları kullandıklarında vücutlarının belirli yerlerinde belirli yaralar çıkmış. İşte derileri buruşmuş. Derilerinde yaralar oluşunca doktora gidiyorlar. Doktorlar da kullanmış oldukları zayıflama tozlarından kaynaklandığını, derhal bu ilaçların bırakılması gerektiğini bildirmiş. Tabii bu bayanlar arasında bir ünlü iş adamımızın eşi de var. Bu ünlü iş adamımız da böyle bir olayla karşılaştığında bize müracaat etti. Böyle bir olayı aydınlatın, benim eşimin sağlığıyla oynandı dedi. Biz de bu konuyla ilgili geniş çaplı bir araştırma başlattık. Ve bu bayanların ne şekilde ilaçları aldığını tespit ettik. İnternet üzerinden almış olduğu sitelerden biz de alışveriş yaptık. Bunun akabinde böyle bir internet sitesi üzerinden satış yapan şebekenin varlığını tespit ettik. Bu şebekenin Çin'de adres gösterdiği ve Hong Kong ilinden, pardon, dünyanın Hong Kong ülkesinden bu ürünleri gönderdiğini tespit ettik. Ekibimle birlikte 4 aylık bir çalışma yaptık ve Çin polisine, Hong Kong polisine bu işin yetkililerini, bu işin bu şekilde insanları dolandıran şebekeyi yakalattık. Bunların bir takımı tutuklandı, bir takımın da hakkında tutuklama kararı var, aranmakta.
Aranmakta. Şimdi hani Türkiye'de bir takım izleri takip etmek, adresleri bulmak kolay olabilir de bunu uluslararası çapta yapmak oldukça zor olsa gerek. Yani bir, çok iyi lisan konuşacaksın. İki, çok iyi bir ekibin olacak, çok iyi takip edeceksin ve biraz önce siz de söylediniz, yanlış adresler verilerek belki de paravan şirketler kurulmuş, bunların üzerinden satışlar yapılmış. Çok zor olmadı mı bu süreç?
Evet, size aynen katılıyorum. Gerçekten çok zor bir süreçti. Ancak biz İzmir Dedektif olarak tüm dünyada hizmet vermekteyiz. Profesyonel ekibimizle dünyanın her yerinde her türlü hizmeti veriyoruz.
Evet sayın seyirciler, Full Time Fulden devam ediyor. Çok keyifli bir röportaj yaptım yine sizler için. İzmir'deyiz ama bakın nerede?